Ben seni çok merak ediyorum. Yani hayatını merak ediyorum.
Nesini merak ediyorsun ki? Ben böyle düz bir adamım. Yani ne görüyorsan oyum. Ne eksik, ne fazla.
Çok gizemlisin. Yani ailen nerede, ne yapıyorlar, kardeşlerin var mı?
Benim iki tane ailem oldu.
Anlamadım. İki tane ailem oldu ne demek?
Ne demek olsun? Biri öz, diğeri üvey. Ben sadece üvey olanı hatırlıyorum. Erniko. Babamdı, öldürüldü. Vedat da kardeşim işte.
Öz ailen peki?
Vallahi hatırlayamıyorum. İnsanın ailesinin yüzünü hatırlayamamasından daha büyük bir ceza yok biliyor musun?
Hiç mi hatırlamıyorsun?
Bazen abimi hatırlayacak gibi oluyorum. Bütün parçaları birleştirmek için uğraşıyorum. Ama olmuyor. Bir türlü o resmi tamamlayamıyorum. Her şey gibi o da yarım kalıyor.
Belki abin, ailen de arıyordur seni.
Annem babam ölmüş. En azından benim bildiğim bu. Abim de eğer yaşıyorsa ve bu kardeşini unutmamışsa arıyordur herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Sevda. Sevda gitme. Kardeşim. Oğlum. Hepsi gitti. Sen gitme. Sevda.
Buyurun hocam. İçin sıcak sıcak.
Eyvallah, istemem.
Gardiyan!
Ne oldu Ali Hoca?
Abdest alacağım.
Allah kabul etsin.
Sevdam, bugün yine çok üzdüm seni. Biliyorum seni sevdiğimi duymak istiyorsun benden. Haklısın ama yapamam. Seni kendi karanlığıma katamam. Eğer bir gün bu rüyaya inanacak olursam, düğün gecemizde sana vereceğim bu defteri. Sevdam, sen olmasan ne yaparım hiç bilmiyorum. Bütün yollarım sana çıkıyor. Ama yürümeye korkuyorum. İçimin mezarlığından çıkamıyorum. Uzat elini. Yardım et bana. Allah'ım sen bana sabır ver.